Ve yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız yine erkenden çıktım.
Dolmuş parası var. Nerede?
Tamam, okey.
Okey.
Birkaç bir şey aldım marketten arkadaşlar. Eve gidince artık gösteririm. Can sıkıntısı işte. Giderken bir de dondurmacıdan dondurma yiyivereceğim arkadaşlar. Ondan sonra da eve gidivereceğiz. Çok sıcak. Vallahi çok sıcak, baygınlık geçiriyorum daha. Ayaklarımın altı ağrıyor. Anacığım aşağı faturasını almaya inmişken dedim.
Benimki de ya.
Buğra dedim beni kent parkı kadar atar.
Hem dedim ekmeğimi alayım. Hem faturamı alayım.
He, o da baksanıza bana yük etti şeyini, ceketini. Getirdi ama <laughs> yükünü de bıraktı öyle gitti.
He.
<laughs> Ay ayaklarım çok ağrıyor. Bir de terlik giydim bugün, biliyor musunuz mu?
He.
Baksanıza terliklerime arkadaşlar. Bir de şu dondurmacıdan dondurma alayım da afiyetle yiyivereyim. Açamadım hala.
Açtım.
Anam arkadaşlar.
Mayıştık.
Çok yoruldum ya. Vallahi billahi hemen balkona çıktım. Ecik ferah olur diye ama yok. Güneş tepeme gelmiş burada. Bir poşet abur cubur aldım. <laughs> Yakından göster.
Kara sevda.
Anamın, evet, anamın en sevdiği çekirdeğinden BİM'e gelmiş arkadaşlar. Ne yaptım? İki tane aldım. Anam bu, bundan başka çekirdek yemiyor çünkü.
Evet.
Ondan sonra şöyle cips aldım. Ketçaplı cips aldım. Bir de want aldım arkadaşlar. Çok yoruldum. Ana ana. Durun kız, fazla gelmedi ha.
<laughs>
Aa, yapmayın böyle şeyler kız. Ana şimdi anacığım alır bunun bir tanesini. Bir güzel bir güzel yer.
Çıt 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 yerim.
Ben ne yaparım? Dur kız, aman ne oynak şeysiz. Uh. Vallahi.
İlahi Merve.
Ben de ne yaparım? En sevdiğim paketi oturur. Çatır çutur yiyiveririm arkadaşlar. Ne yapsam ne yapsam diye düşünüyorum. Bulamıyorum. Yapacak bir şey yok.
Bugün de sohbet yap.
Sohbet yapacak konum da yok.
Şey, e, Asiye Demirel. Öpüyorum buradan. Çok selamlarımı söylüyorum. Çok iyi anlıyor beni.
<laughs>
<laughs> Yerim onu ben. <laughs> Ay.
Çok yorgunum.
Şunun şurasında üç Haziran'a ne kaldı?
He, bu haftadan sonra bir hafta var.
Aynen öyle. Gözümü açamıyorum kız.
Allah Allah.
Vallahi bak.
İyi de şemsiye var ya tepende.
He, vallahi. Gözümü açamıyorum. Kız erik.
He. Onu ye de.
Çilek de kötü olmasın. Ben onu magnolia yapsam mı acaba ya?
Onu ye de. Yok ya, yenmez. Merve.
Ne zaman çilek alsam magnolia yapacağım diyorum.
Tatlı tatlı üstüne yenmiyor. Ha, yaptıkların duruyor daha. Üç kase var.
E, tamam onlar yine akşamleyin.
Bitsin de öyle yap. Çileği ye, her ye, yiyek yiyek.
Çilekler kötü oluyor. Bu kadın beni hep geri cıldırıyor arkadaşlar. <laughs>
Haksız mıyım kızlar? Sürekli tatlı yenir mi?
Niye? Niye yani?
Yenmez. Yeniden kilo alacağım.
Kız damaklarım da acıyor benim. Niye acaba?
Allah Allah.
Dün tavayı sıcak sıcak yediydim Allah'ım ondan.
Ondan. Ha, ama ne güzel olmuştu.
Her kadar güzel olmuştu arkadaşlar.
He. Geri kalan da bugün akşama ısıtırım.
Hı hı.
Yeriz.
Siz de mutlaka yapın, yiyin verin. Ta damaklarım yanmış kız.
<laughs> Çok mu acıktıydın? Ne yaptıydın?
He. Vallahi ha. Bugün salı.
Ha.
Yarın çarşamba.
Ha, haftanın ortasını getirdin Merve.
He.
Allah nasip ederse yarın haftanın ortası.
Çok şükür.
Hayırlısıyla.
Erik yıkayayım da erik yiyeyim kız.
He.
He.
Bitti mi? Elindeki.
Az kaldı. Evet arkadaşlar, biz neye kalkıştık? Bayatlamayan pastane tuzlu pastasını yapacağız.
Ben sorun.
Pastane usulü tuzlu pasta. Malzemelerimiz neler? Bir paket margarin, iki adet yumurta, birinin sarısı üzerine ayrılacak. Yarım çay bardağı sirke, çay bardağı demişim, fincan sirke, bir çay bardağı sıvı yağ, bir buçuk e, tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı da şeker koyup bir güzel anacığım yoğuracak. Ondan sonra da alabildiği kadar un diyeceğiz. Şekil verip fırına at vereceğiz. Bak yine çok kolay söyledim, gördün mü? <laughs> Hep kolay söylüyorum ben bu işleri. Ah, bir tanesini anacığım hemencicik ayırdı bile. Heh, onu da üzerine sürüverecek. Ondan sonra evet, sıvı yağını da ben aktarıvereyim.
Hı.
Başka?
Başka ondan sonra sirkeyi ben aktarıvereyim bakın.
Tuz muz.
Şıkırt. Ondan sonra al sen koy istiyorsan. Bir buçuk tatlı kaşığı tuz.
Bir.
Bir, bir de yarım. Evet.
Çok mu bu? Değil.
Icık, he, çok değil aslında. He. Evet, bir de bir tatlı kaşığı da şeker.
Tuzsuz olsun da tuzlu olmasın. Elimi yıkayayım dur Merve.
Tamam. <laughs> Bir tatlı kaşığı da şeker.
Şeker.
Şimdi bunu bir güzel mıncıklayacağız anacığım. Hiç sevmem ben bu yağı mıncıklamak. Mıncıklanacak gibi <laughs> değil galiba.
Nasıl? He.
Baksanıza. Azıcık bekleyek bence. Balkona atak bunu.
Hiç şey etmiyor.
O da sıcaklığında olmasın. Aa, ıı, kız bileğini kötü edersin. Azıcık bekleyek olmadı.
Ay.
Ee.
<laughs> Ya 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 ya. Abo arkadaşlar yağı cımcık cımcık.
<laughs>
Hii.
Yok ya, çok sert.
Hı, hiç kırılmıyor bile Merve.
Onu onu bir balkonda şey yapak biz.
Bence de.
Güneşe koyak da azıcık ısınsın.
Ama orada da üstüne bir şey düşer. Üstünü kapatak.
He, <laughs> kapat bari mi?
Eritsek olmaz mıydı?
Olmazdı.
Ya.
Tabii. Iıı, ele bak ya. En huylandığım şey. <laughs> Yerim seni, yerim seni. <laughs>
Keşke baştan dışarı alaydım.
Aldım da şey yapmamış ki. Yumuşamamış, kör olasıca. Yumuşamış mı kız? Aa, baksana anacığım yoğurmuş bile.
Başka ne konuluyor?
Başka un.
Karbonat.
Karbonatı da koyalım. Açayım da ben bir.
Aç.
Bir paket karbonat arkadaşlar ve un.
Diysen. Aa, yıkadığım şeyi hep kötü ettin ha.
<laughs> Aha, azar azar koyak ki arkadaşlar. Heh. Artık bunun kıvamını siz bilirsiniz arkadaşlar. Kulak memesi yumuşaklığında değil mi kız?
Hı hı.
Aynen öyle. Evet, şekil vermeye baş.
Bu?
Eline artık ne kadar aldıysa kocalık oldu. <laughs>
Aha, koptu zaten.
Uy, kocaman etti.
Aha ya Merve. E gel kendin yap o zaman.
<laughs>
Gel.
Bir kere şey yapacaksın, öyle dolandırmayacaksın. Ay. <laughs>
Gülme. Gülüyorsan gel kendin yap.
Aha bitti o kadar işte. Tam olmadı ama olsun. Yapacak bir şey yok. <laughs>
Allah Allah.
Ay Allah.
Kalkacağım ha şimdi ha.
Ya kalk kalk da ben yapayım. Çekil. Beceremiyorum. <laughs> Beceriksiz.
Şimdi sen de göreceksin.
He, bir kalk da yapıvereyim. Çok büyük şey yapıyorsun. O ne öyle? Bahar mı?
Gel.
<laughs> Gel. <laughs> Artık anamı ölene kadar gülerim arkadaşlar.
Hadi hadi. Sen kendine gül.
<laughs>
Bana niye gülüyorsun?
Bak şimdik.
Göreceğiz. O zaman hamurunu da yoğuraydın.
O zaman hamurunu da yoğuraydım diyor. Bak. Al.
İyi yap hadi. He he.
Gördünüz mü?
Ha.
Bir aha, bir anamınkine bakın.
He he he.
Bir bakın.
Biri anne biri kızı. Ben beceriksiz, sen becerikli.
<laughs>
Hamurunu da yoğuraydın o zaman.
Vallahi benim bileklerimde az buçuk buçuk olaydı.
Kusura bakma benim de parmağım sakat ama ben gıkımı çıkartmıyorum bak. Ha.
Bak sen çok uzattıkça uzadı veriyor.
Hadi hadi ha.
Uzattıkça uzadı veriyor. Şimdi bunu böyle yaptın mı? Şuradan şöyle bir kere şöyle yapacağım. Ah. Aha bak bir cümcük.
He he he.
Ne oluyor? <laughs>
Al işte. Aktı şıpır şıpır.
Kenardan şıpır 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 beni mi gösteriyorsun? Şeyi mi gösteriyorsun?
Aman.
Kenardan şıpır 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 beni yıkı.
Ne tezgah sağlam, ne ebeveyn banyosu sağlam.
Vallahi aha şıpır şıpır.
Daha nereyi sayayım? He, kalkayım da sileyim bari.
Şıpır şıpır şıpır.
Hı.
Bakın şeklimi gördünüz mü?
He he. Ha, çok beceriklisin.
Öyleyim tabii.
Beceriklisin diyorum işte daha.
<laughs> Ya arkadaşlar.
Kestane kabuğundan çıkmış da kabuğunu beğenmiyor.
Ay. <laughs> Yalnız.
Anamın en güzel lafıydı.
<laughs> Anam sen nasıl yuvarlay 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 iki kere dolamaya çalışıyor.
Hadi hadi.
<laughs> Güldürdün beni, güldürdün. Şimdi bak. Bunu böyle yapıyoruz. Bunu böyle. Hah.
Kalp mi yaptın bu ya?
Şöyle. İşte ne anlarsanız onu yapıverdim. Bakın.
<laughs>
Güzel oldu. Şeyde yapsam mı acaba simit şeklinde?
Yap.
Ha?
Üstüne bunların susam da dökeceğim.
Tabii susam, çörek otu dökerim.
He.
Şimdi bunları akşama kadar artık ben anca bitiririm herhalde.
Ay telefonu düşüreceğim. <laughs> Kız yüreğim dalıp dalıp gidiyor ya.
Hı. Ha ben bilmiyorum, sende bir hallik var ha.
Vallahi hiç şeyimde değilim, modumda değilim.
Vallahi. Güzel oluyor, güzel. Şimdi Allah bilir.
Niye öyle oldum ben he?
Bilmiyorum ki.
Çarşıdan gelince oldum ha.
Zaten sen çarşıya gitip geldin mi sen bir, bir tuhaf oluyorsun ben.
He. Bir tuhaf ellere giriyorum ben niyeyse.
He vallahi.
Ay.
Kız dur.
<laughs>
<laughs>
Bana gülüyor.
Bir de bana biliyordu.
He.
Şimdi hmm,
Şey, e, onu ikiye şey yap. Bir tane daha yap, saç örgüsü yap.
yok hangi şekil? Hangi şekil? Ha.
He, onu ikiye böl, bir tane daha küçük yap.
Dur.
Örgü yap.
Şöyle senin yapmak istediğini yapalım.
Öyle dememiştim ama o saç örgüsü değil ki. O saç örgüsü değil anneciğim.
Aha işte.
Üçlü dedim ben.
Olmadı mı? Bence oldu.
Yok, olmadı.
Oldu. <laughs> Bak hele.
Beğenmedim.
Dur bakayım.
Üçlü yap dedim. Saç örgüsü öyle mi oluyor? Senin saçını ben öyle mi örüyorum?
En güzeli de bence şu şey.
Kalpli gibi mi?
Yok şu. Aha bu değil mi?
İyi yap, öyle yap.
Ben normal pastaneden aldığımda da şeklinin en şeyi olanı onu seçiyorum.
He. Ha.
Arkadaşlar ana bu yap yap bitmez de vallahi.
Bir paket yapana kadar yarım paket yapaydın.
Yok ben hem bayatlamayayım.
Şeye de götürürsün yarın. İşe de götürürsün.
Şimdi farklı bir şey denemek istiyorum da. Şey yapamadım. Dur bakayım.
He.
Hmm.
He.
Yok.
Tamam.
Kelebek yapmaya çalışacağım ama olur.
Kelebek olmaz öyle.
Dur ben telefondan bakayım da yapayım arkadaşlar. Kelebek oluyor muymuş <laughs> olmuyor muymuş? Ya nasıl yaptım? Bak.
He.
Bakın arkadaşlar.
Ha.
Ya işte.
Beceriklisin canım.
Bak.
Ne? Beceriklisin dedim.
Şu şey yapayım, ona sinir oluyorum. Bakın böyle uzattım arkadaşlar.
Uzatabil <laughs> uzatabildiğiniz kadar uzatın bakın bunu. Heh, uzattım mı?
He.
Şu iki kuyruktan tutuyorum. Hop, ortada birleştirdim mi? Birleştirdim. Yakından çek. Böyle birleştirdik mi arkadaşlar? Hemen şuradan kuyruklardan tutuyorum.
İçe doğru kıvırıyor.
Bunları da böyle yapıyorum. Anam ne güzel oldu ya. <laughs> Ne güzel oldu ya kız.
Beceriklisin canım.
Ya gördünüz mü arkadaşlar? Kim yaptı?
Ha.
Merve yaptı.
E o zaman bana niye yaptırıyorsun ya?
Ya. Sana hamur yoğurtturdum.
Allah Allah.
<laughs> Ya gördünüz mü arkadaşlar? Nasıl güzel yapıyor.
He he he.
Tabii.
E güzel oldu işte daha.
Ben bunu çok beğendim.
He.
En iyisi mi hepiciğini bundan yapayım. Böyle.
Kelebek he.
Ha? He kız güzel olmadı mı?
Kelebek.
Bak hemen şöyle yapıyoruz. Kuyruklardan tutuyor. Aha. Mis gibi. Yemin ederim.
Şey de yapabilirsin Merve.
Ne? Ay.
Aha şunu yaptığın gibi şöyle yan çevirip de şunu yan çevirip bir de o tarafına şunun birleşmiş hali.
He he. Ama bu daha kolay değil mi?
He.
Çok güzel.
Öyle uğraştırır.
Ya.
Ay.
Gördünüz mü ne kadar güzel yaptım ha. Şimdi Merve bunları hapasa depasa yapmaya devam etsin.
He. Bakın arkadaşlar. Benim yaptığıma hahay atıyordu.
<laughs>
Bakın kendisi de aynısını yaptı. Gördünüz mü? Şimdi bir hahay da ben atayım mı? He? <laughs>
Az değilsin sen.
He mi? He. Bana gülüyordu.
Sen az değilsin.
He. Kim az da ben az olayım?
<laughs>
He? He mi? Gitgide büyütmeye başladım.
Ne yapayım, bitmiyor.
Sanki büyüdünce bitecek mi?
Bitmiyor bu, bitmiyor kızlar. Şöyle de mi yapsam acaba yuvarlak?
Evet.
Ha? Ne diyor?
Ha, yapabilirsin. Ha, şuralara.
Aha.
He. Az daha yukarı doğru.
Şöyle. Şöyle birkaç tane de böyle yapar.
Ay belim bir acıyor ki Merve ya.
Haksız mıyım?
Of.
Şöyle.
Ha.
Şunu da ecik gel. Aha bak, gördün mü?
Evet.
Güzel olmadı mı?
Hı hı.
Çok güzel oldu. Kim yapıyor? Merve yapıyor.
He he.
<laughs>
İlakine.
Bakın ne kadar güzel oldu. Şimdi doğru fırına. Evet, iki tepsi, bir buçuk tepsi oldu arkadaşlar. Birinin altını, birinin altını, birinin üstüne koyuverdik.
Allah Allah. Heh. Hı hı.
Ağzını da kapatıveriyoruz. Evet arkadaşlar, bakar mısınız? Çok güzel oldu. Elime bir tane soğuttum, aldım tabii tarifini. Hemen bir tadım yapıp bak, altına bakın arkadaşlar.
Hmm.
Üstüne bakın, altına bakın. Mis. Mis gibi kokuyor. Ay, tuzlu pastayı da çok severim. Oha!
İlakine ver. <laughs>
Yemin ederim bak. Hiç abartısız arkadaşlar. Bildiğin pastaneden aldığın gibi. Çüş. Oha, çok güzel.
Hmm. Yarın doldur poşete götür orada ye.
Yemin ederim arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Pastanedeki tuzlu pastaların tıpkısının aynısı. Hiçbir fark yok. Boşuna o kadar para veriyor ki. Ben bir daha vallahi çarşıdan almam. Evde yaparım. İçine ne giriyor ki? Bir paket yağ giriyor. Başka bir şey girmiyor. <laughs> Haksız mıyım kız?
Öyle.
Hmm.
Ay.
Ben yarın bunu alıp götürmez miyim? Orada bir güzel karnımı doyurmaz mıyım?
He.
Ve bunu bir kavanozun içine koyun arkadaşlar. Uzun bir süre bayatlamaz da bu. Çok güzel. Hmm. Keyfini çıkara çıkara yiyeceğim arkadaşlar. Ya ben böyle bir şey görmedim ya. Ben daha önce niye hiç denememişim ya?
<laughs>
Gerçekten. Neyse kızlar. Sizlere artık burada veda edelim. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. En önemlisi de ne? Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olup beğeni yapmayı da unutmayın. Allah'a emanet olun.